Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bursa altılısında lafı hiç fazla uzatmayacağız. Altının ilk onda üç numaralı Süvar, Süvari Encil, altı numaralı Derviş Bey, yedi numaralı Dosba ve dokuz numaralı Koray yazıp altının ilk anı sıralayacağız. Altılının ilk anı üç, altı, yedi, dokuz. Altılının ikinci anda bir numaralı Oğlum Yaman ilk işaretleyeceğimiz at olacak. Sonlarda kuvvetli kuvvetli geleceğini düşündüm. dört numaralı Miran Alp ters bir yarış yapacağını düşündüm. dokuz numaralı Uzay Destanı ve orijinal hakkını verirse Tamer'in oğlu yavrusu sonlarda aynı Miran Alp gibi kuvvetli kuvvetli geleceğini düşündüm. on iki numaralı Şen İlker yazıp altının ikinci anı sıralayacağız. Altılının üçüncü anda yedi numaralı Sultan Celim'den bir beyaz bayrak ayna yarışı bekliyorum arkadaşlar. Altılının üçüncü anda yedi numaralı Sultan Celim çıktığı gibi bitirebilir. Kestiği yerde korkunç spritle iştirak edecek olan dört numaralı Nazik Endam yazıp altılının üçüncü anı sıralayacağız. Altılının dördüncü anda kılıç çekenin kılıcı kırılsın diyorum. Dört numaralı maratoncuyu kralı kralı geçemez. Altılının beşinci anda direkt kafaya çıkıp bu grubu ayıracağını düşündüm. Bunlar iki adım atarken bunun beş adım attığını gördüm arkadaşlar. Bu gruptan kalitesini hayli hayli yüksek, yüksek gördüm. Altı numaralı Noble Wind'i kralı kralı geçemez. Altılının beşinci anda beyaz bayrak ayna yarışı bekledim. Üç numaralı Langeron, beş numaralı Baba Sadık sonlarda bindirme yarışı yapacağını düşündüm. Altı numaralı İnci'nin kızı bütün ganyan bayları dışarı dökeceğini düşündüm. Yedi numaralı Balkız, dokuz numaralı lider ve İstanbul'dan beri özel takibimde olan on numaralı Yılmazer yazıp bugün Bursa altılısını içeri atacağım. Nalkapon T V'den herkese bol şans.